Eser, Batuhan.
Vay be. Güzel olmuş.
Biri beni kaldırsın. <laughs> Biri beni kaldırsın. <laughs>
Güzellik.
Ay.
Güzel oldu değil mi bebeğim?
Biri beni şu merdivenlerden yukarı çıkarsın.
Biri beni gelinler evine götürsün. Biri bana şunu yapsın.
Ay.
Gidene kadar. Şuna bak, gözümüzün önünde birbirlerini seviyorlar.
Antın burnuymuş.
Bakma oraya, bakma.
Tankut'la Dani. Gözümüzün önünde resmen birbirlerini seviyorlar.
Bana bunu yaşatma çocuk. Bana bunu yaşatma.
Hunharca.
Nasıl bir sevgi yumağıdır?
Iy, cıvık cıvık. Kokuşmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Dün hakkında konuşamadık da hakikaten çok güzeldi ya.
Dün abi tekne çok iyiydi ya.
O aynen. Ben, e...
Bak ilk defa hani çekim sonrası gittik ya bir de. Hani geç gittik. Bunlar burada on iki saati daha çabuk bitirdiler. Biz biraz daha dışarıda dolandık.
Çok keyifliydi.
Hiç ben Ya, takılsa takılmaya devam etseydik yani.
çok keyifli. Aynen. İnanılmaz deşarj oldum ben. Bir kere o deniz havası.
Fark etti bugün yansıdı.
Yansıdı değil mi?
Yani bugüne yansıdı.
Böyle şeyiz, enerjiyiz.
Ener, aynen öyle. Uzun zamandır yapmıyordum bir de tekne turu, bir de özel yatla çok ayrı oluyormuş baba.
Abi, limana, Limana demir atarken bile dans ediyorduk ya.
Bir de ekip de iyiydi bakma.
Ekip iyiydi.
Ekip iyiydi yani.
Ekip iyiydi. Şimdi Eser Batu, Eser Batu, Emre, Tankut abi Ercan olaydı çekilmezdi.
Öyle eğlenmeye gidiyoruz,
Tamam,
Onlar öyle köşede mıç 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 gulu gulu belle belle. Bu ne abi?
Çiftler mi?
Çiftler olsaydı diyorum ya. O da böyle. Aşkım bırakma beni. Anam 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 anam.
Beni sokma bu topa.
Ne?
Git
biz bekar, biz bekar bekar. <laughs>
Adamları suçluyorsun sonra <laughs> gruplaşma yapıyorlar diye.
Gruplaşma yapıyorum abi ben bu saatten sonra. Biz bekarlar biriz. Seni bir daha evlilerin yanında görmeyeceğim. <laughs> Dünden itibaren artık sen de bizdensin.
Kanka zaten ben Ben zaten gitmiyorum ki.
Seni...
Hazal'la Emre'nin yanına hiç gitmiyorum.
Gitme.
Adamlar baş başa kalsınlar.
Bu saatten sonra Emre'yle hiçbir şekilde konuşma.
yani.
Sen niye oğlum böyle son zamanlarda böyle değişik değişik tavırlara Bahçe dolu.
Bahçede He?
Ha, gerçi.
Biz şu an gruplaşma yapıyoruz kendi aramızda. Katılmazsan sevinirim.
Sen peki Bu dörtlüye ne diyorsun?
Gruplaşma mı yapıyorsunuz?
<laughs> Bunlar da yeni dörtlü var.
Nasıl, Ne diyorsun?
Bu da değişik. Yazık bir bu tek kaldı. <laughs> Yazık oğlum ya.
Ya benimle sevgilimle görüştürür müsünüz nişanlımla? Lütfen bu tekler beni burada yalnız bırakıyorlar. Değişik davranıyorlar bana.
Onu...
Eziyet görüyorum şu anda.
Onu Onu demiyorum, onu demiyorum.
üstüme geliyorlar. Üçü üstüme geliyor.
Bu çiftler dost oldu.
Görüyor musun? İçinde
Takılıyorlar ya,
Ya boş ver onu, sana ne yapacağım, ben onlarla ilgilenmiyorum. Ben sizin
İçinde bastırılmış hisleri varmış kardeşimin de.
Ha siz çiftlerin dost olma muhabbetini mi diyorsunuz? Bana ne oğlum ya?
Evet, evet.
Bak bak.
Hadi hadi gördük o gün.
Neyi gördün?
Dur, Adnan.
Orada Batu ile Eser yere koltuk seriyorlar. Emre, Hazal siz de gelin diyor. Siz de hemen geçip arkada mutfak tezgahına.
Adnan.
Senin orada şunu demen gerekiyordu.
Yazıklar olsun sana.
Ben Adnan'ın, Emre, Erdem'in ve Ali'nin olmadığı yerde tutup da çiftlerle ben gülüp eğlenemem.
Yelken yapmaktan bahsediyorduk. Bana sorduğu soruyu bir daha sorsun isterseniz.
Neden es geçiyorsun? Senin daha önce bir evlilik yaptığını biliyorum.
Hmm. Bir daha söyle. Ne dedin?
Mevzular bize sormayın.
Hayır, bak, soru soruyorum.
Dedim ki ya dedim daha önce bir sevgilinle dedim yelken yaptın mı dedim. Sonra dedim ki kendi kendime tabii ki yapmıştır. Benimki de soru mu dedim. O da dedi ki bu soruyu es geçelim zaten.
Hmm. Evet yani kendi zaten cevapladığını soruyor. O yüzden es geçelim.
Adam zaten eski yelkencilerden yani.
Değil mi? Cevabını vermiş zaten kendi cevabını.
Normal ama. Kanka zaten es- eski yelkenci değil misin sen?
Fazla içine girmeye gerek yok. Eski değil, hala yelken yapıyorum.
Değil mi? Eskiden bayağı yelken yapıyordun, onu biliyorum. Şu anki bilmiyorum da.
San Francisco'da yapıyordum.
Yaşlı yaptın ya.
Eskiden dediğim canım iki yıl üç yıl öncesinden bahsediyorum. Biz de bizim de geçmişimiz var iki üç yıl önce. Ne olacak?
Yapıyorum hala canım. İşte uzun zamandır burada yapamıyorum.
Ondan bahsediyorum yani. Adam zaten uzun süredir yapıyor yani. Özel bir şey değil ki bu. Onun için.
Ama ben seninle sadece ilk defa benimle yapabileceğim bir
O zaman uçaktan atlayın. Atladın mı hiç?
Atladım, uçaktan da atladım.
O da
Ne kaldı o zaman? Yani bizim bir ilkimiz olsun.
Yamaç paraşütü- Yamaç paraşütü yaptın mı?
Aynen paraşüt.
Ha, ro, ro, e, yamaç paraşütü yapmadım.
Ay.
Bayılırım. Ben de hiç, ben de hiç yapmadım ama çok yapmak istiyorum böyle.
Yamaç paraşütü O zaman yamaç paraşütü yapalım mı?
Yapalım.
Ama Efsane bir şey.
Ama beraber atlayamayız. Öğrenene kadar birileriyle atlamamız lazım.
Tabii.
Ama sen birisiyle ben birisiyle olabilir. Ya da öğrenip ondan sonra beraber atlayabiliriz. Ben seni
Bence Dani var ya çok cesaretli, mutlaka yapar.
Ben yaparım. Ben her şeyi yaparım. Yani kendimi övmek
Ya da sana bungee jumping yaptıracağız.
Eğer bize verirlerse bizim hayalimizi, yelkene gidersek ki hava bayağı sertleşiyor. Fırtına olacak yani. Bakalım cesareti ne olacak o yelkenliğin yan tarafa öyle yan, yana yattığı zaman.
Devede kulak.
Ama çok kuvvet isteyen bir şey.
Devede kulak dedi ya. Yok, büyük teknede fazla kuvvet gerekmiyor.
Devede kulak. Ben korkmuyorum. Sportik olduğum için de.
Sportik mi sportif mi?
Sportif.
Sen adamı öyle yalnız bırakmışsın ki kardeşim. Adamla biz rakiptik, birbirimize tartışıyorduk. En yakın arkadaş gibi olduk.
Aziz Allah şefaat ya Resulullah. Yapmayın kardeşim, yapmayın.
O gün Erdem'i gördüm. Nasıl mutlu oldum. Geldi buraya.
Yapmayın. Ben aylardır burada mutluluğumun peşindeyim.
Hemen geldim yanına oturdum.
Bana diyor ki
etliye sütlüye karışmıyorum.
Canım sıkılıyor kanka ya dedi. Ben de bu yapıyorum dedi.
Daha önemlisini söyleyeceğim size. Arkadaş nişanlanmışsın, evleneceksin ya.
Kolumu çizdin bak daha iyi.
Zaten hayatını geçireceksin.
Hayatın boyunca berabersin. Biraz arkadaşlarınla takıl değil mi?
Geçir.
Aa, Ali Erdem Adnan'dan Emre'ye sitem.
üç dört gün sonra final olduktan sonra bir daha bizim yüzümüzü görmeyeceksin be arkadaş.
Yapmayın bunu ya.
Aynen.
Görmeyeceğim zaten.
Vay, görmeyeceğim zaten dedi bir de. Tamam. Tamam.
Telefondan zaten sildim ben Hazal'la ilişkiye başladıktan sonra.
Bu dakikada.
İşte ilk kim silmiş?
Semih'le ben sildik.
İlk kim silmiş ilk? Burada ben ilişkiye başladığımda sen sildin evet.
Ben Ben sildim.
Bir de be, Semih silmiş. Gerçi o silmemiş kardeşim. Aradığımda efendim kardeşim diye açıyor telefonumu.
Ben kimsiniz diye mi
Onu arıyorum bak. Seni aramıyorum. Seni aramıyorum.
Biliyorum.
Sen de beni aramıyorsun çünkü.
Niye arayayım abi?
Semih yalnız hiç bak adam Semih içeride dışarıda
ben senin iyiliğin için aramıyorum.
Niye ya?
da aynı. Nasıl biliyor musun? Böyle yaptı. Bir gün telefonda cevapsız arama gördüm, bilmediğim bir numara, tamam mı?
Sonra mesaj var. Semih ben ara. <laughs> Aynı Semih. Dik Semih. Semih ben ara aradım. Kardeşim nasılsın? Şey ne yapıyorsun? İyi sen nasılsın?
Ne yapıyorsun be?
İyi ben de. İş güç koşturuyoruz. Merak ettim. İyi misin? Her şey yolunda mı falan? Adam dik giden bir adam.
Vefalı çocuk, vefalı.
Ha Semih çok vefalıdır canım.
Vefalı adam.
Keşke sen de onun kadar biraz vefalı olsaydın.
Sen de keşke onun kadar vefalı olsaydın.
Ha, ilk ben söyledim, ilk ben söyledim.
Adnan, Adnan Kızıltaş.
Keşke Semih burada olsaydı
İlk ben söyledim.
Bizim
Emre'yi, Emre'nin yanlışlarını o da söyleseydi.
Emre'nin yanlışlarını.
İnsan hastayım değil mi bak?
Bu arkadaşını burada bıraktı.
Kardeşim, insan insan kardeşim dediği adamın, arkadaşım dediği adamın yanlışlarını söylemez.
Hastayım, evde ameliyatlıyım, hastayım. İnsan bir çorba yapar getirir be. Yuh be.
Söylemiyoruz işte.
Yanlışını söylese diyorsun. Demek ki siz yanlışımızı
Sitem ediyoruz.
Çok ses geliyor da o yüzden.
söylüyorsunuz.
Sen de mi Tankut abi?
Yok sitem ediyoruz.
Oradan da geliyor ama.
Abi sizin sesinizden duyamıyorum onların konuşmalarını.
Sen de mi Tankut abi? Sağ ol Tankut abi.
O
Harikasın.
Sesimizden bile O kadar diyorsun.
kadar gür sesiniz var ki maşallah.
Adamların sesinden bile rahatsız oldum
Beka, bekarların...
Kapat
be.
Gürül
kapat
Sesimizden bile rahatsız
gürül.
sen de dışla kapat.
olmaya başladılar.
Oğlum dışlamıyorum ya.
Siz artık bu evde kalmayın kardeşim, çıkın bence.
Gel kardeşim sen de gel.
Bence çıkın,
Yok yok.
Abi sesler kesişiyor.
bekarlar olarak siz bu evden çıkın gidin.
Bak bak Emre
Yazıklar olsun
Hadi.
Bey'le.
sana.
Bak
Gelin siz de buraya.
Yazıklar olsun sana.
gelin siz de diyor.
Gitme Erdem.
Bak.
Bırak.
Gelsene sen de.
Gitmez.
Bak.
Sen söyledikten sonra çağırmasının ne önemi var Erdem?
Bekarların
Yok teşekkür ediyorum.
Sen orada söyledikten sonra çağırıyor seni. Ne
Gel sen de
bekarların
önemi var bunun?
Yok gelin
sesinden rahatsız olmayız ha.
Bence çıkın, terk edin.
Ya saçmalama ya, Allah Allah.
Siz artık durmayın evde, hadi.
Borazan gibi baksana. Düy düy gü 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 gü.
Sen onu bile yapmıyorsun Emre.
Bence artık kalmayın bu evde siz.
Ama gerçekten
Ha?
Hadi, hadi kanka.
Muhatap olma
çok ses
Hadi gözünüzü seveyim, hadi.
Ses gelmiyor. Ben, ben
Benim başım ağrıdı.
Erdem'im hadi benim.
duyamıyorum yani.
Sesinden nefret etmeye başladım.
Şuradan şuradan bak. Bir tanem resimlerinizi de vereyim.
Gel Erdem'im.
Gel sizin üçünüze.
Zaten burası üç kişilik.
Şşş.
Erdem gel kardeşim. Burası zaten üç kişilik.
Adnan resmin nerede? Resmin üstüne şiir koymuş kardeşim.
Muhatap olmayın, muhatap olmayın, muhatap olmayın.
Al resmini de kardeşim.
Dokunmazsan sevinirim eşyalarıma Emre'cim. Eşyalarıma dokunmazsan sevinirim. Yıkarım senin orayı.
Hadi lan oradan. Hayırdır oğlum, el miyiz biz de? Yeni gelen çocuk muyuz da bizim eşyalarımıza dokunma falan yapıyorsun bana?
Benim için bu saatten sonra yeni gelen bir
Bu yeni
He?
çocuksun kardeşim.
Haddini bil.
Adnan yeni gelen çocuk mu da sen onun resmini alıyorsun eline
Haddini bil.
Bravo.
veriyorsun.
Teşekkür ederim Erdemciğim.
Senin yeni geldiğin günleri de biliyoruz Adnan Kızıltaş.
Bak. O kadar laf söyledik Ali bile sessiz kalıyor, çocuğu o kadar kırmışsın.
Gider misin?
Niye hala bu evdesiniz siz ya?
Gider misin?
Bak bak bak.
Sen niye hala buradasın? Ben senin yerinde olsam ceza almak uğruna sevgilimin yanına giderdim.
Adamsın. Adamsın Erdo.
Ben de beğendim.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.